Kıl tevbe seyyiatına gözler kapanmadan, vaktiyle gör hesabını defter kapanmadan. Ne diyor hocam? <laughs> Çok açık ama <laughs> daha ne desin?
Daha ne desin? <laughs> Gözler kapanmadan tövbeyi yap. Tövbe suresi var Kur'an-ı Kerim'de ve tövbe çok teşvik edilmiştir ayetlerle, hadislerle. Allah tövbe edenleri sever. Hatta bir hadis-i şerifte çok ilginçtir. Efendimiz buyuruyorlar aleyhissalatü vesselam, size Allah'ın en haz ettiği şeyi haber vereyim mi? Haz etmek, zevk almak. Sahabiler Allah ve Resulü bilirler deyince diyor kul günah işler ve tövbe eder. Allah'a döner ya, Allah'ın en haz ettiği an budur. Allah bundan hoşlanıyor. Hiç günah işlemeyen değil. Günah işleyecek ama kırık, dökük, perişan, başka kapının olmadığını anlayıp Ya Rabbi huzuruna geldim. Ben ettim sen eyleme der ya, Allahu Teala'nın en haz ettiği hal budur diyor. Yani tövbedir. Tövbe edenlerle olunuz, onların kalbi ince olur. Bu da hadisi şerif. Allah tövbe edenleri tövbesini kabul edici o ayetle bildirmiştir. Ben tövbe edenlerin tövbesini kabul ederim buyuruyor Allahu Teala. Peki bu kadar açık bir kapı varken geride kalmak akıl işi midir artık? Kapı açık. Kıyamete 3 gün kalana kadar da açık olacaktır o kapı. Tövbe edenler kurtulur. Nedir tövbe? Pişman olmak. O kadar dile getirmese bile. En nedametun tevbetun. Hadis. Nedamet tövbedir zaten. Keşke yapmasaydım demek tövbedir. Mümin olup da iyi ettim yaptım diyen var mı? Elbette hepimiz keşke yapmasaydık deriz. Gözler kapanmadan bu tavra bürünmek lazım ki Allah tarafından ciddiye alınalım. Günahları affedicidir. Siler, yok eder. O kadar affeder, o kadar siler, kuluna o kadar düşkündür ki Settar ismiyle tecelli ettiği zaman günahları örtücü. Kulun hafızasından bile siliyor. Kul hatırlamıyor günahını ki üzülmesin.
Mahcup olmasın.
Evet, kulunu üzmemek için bunu bile yapıyor. O kadar settardır. Kuluna unutturuyor günahını. Yeter ki hatırlayıp mahcup olmasın, müteessir olmasın. Ona bile kıyamıyor Allahu Teala.
Eyvallah.
Tövbe bu kapıyı açan Allahu Teala'nın bu rahmetini, şefkatini celbeden şey tövbe edip ona başka nereye gidelim peki? Başka yer mi var? Mecburen tövbe edilecek.